Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. P T B'nin artık son videosu arkadaşlar. Sonrasında normal oyunumuza döneceğiz. Bugün yine karşımda bizim takım var, bizim ekip var ve Myers oynuyorum arkadaşlar. Yenilenmiş Myers'i bir kez daha test etmek istedik. En azından Custom Game'de nasıl olduğuna bir bakmak istedik ve Custom Game girdik. Yine kurallar bir öncekiyle aynı. Coal Tower'da oynuyoruz ilk maçı ve e, bütün her şey serbest iki taraf içinde. E, diğer maçta da biraz daha büyük bir map'te biraz daha kısıtlamalarla oynayacağız oyunu. Bakalım nasıl olacak Coal Tower'da Myers'e ben katliam yaratacağımı düşünüyorum açıkçası. Ama bakalım, bunu göreceğiz tabii ki. Sessiz moda ve sesli moda bu şekilde gidebiliyorum. Eski bir level iki level arasında aslında geçiş yapabiliyorum demek bu. Ve bu şekilde bir level'da gezinerek Survivor'ları gafil avlamak istiyorum. Şöyle birazcık şuraya yaklaşalım hızlı hızlı. Ara ara mod değiştirmemin sebebi hareket hızımın da değişiyor olmasından kaynaklı. Burada çan çalıyor bu enayiler. Hemen üzerlerine gideyim şöyle. Tamam. Güzel. üç level'ı doldurdum hızlıca. Ve özelliği açtım. Şöyle sol tık atarak değil, sağ tıka basılı tutarak öldürebiliyorsunuz kurbanları. Aşağıda biri var. Onu mahvedeceğim şimdi. Onu onu mahvedeceğim. Aşağı mahvetmeye gidiyorum onu. Hemen geldim şöyle. Selamlar. Ne yapıyorsun dostum? Nereye? Zınk. Yapış aşağıya. C burada boon yakıyor, şey yakıyordu muhtemelen. Ee, Brand New Party aldılar muhtemelen. Ellerinde çok fazla toolbox gördüm çünkü. Toolbox'ları daha da efektif kullanabilmek için o örümcek ağlı aptal avantajlardan aldılar. Onları kullanıyorlar. Şöyle geldim. Bunları da burada düşürürsem oyunu Slug'dan bakalım kazanabilecek miyiz? Slug yapma artık kalktı diye hepimiz biliyorduk. Ama bakalım Slug'dan kalkabilecek miyim? Beren, şey C aşağıda kendi kendine attempt mi attı? Yoksa o bildirim sesi başka bir şey miydi bilmiyorum ama Berent'in yerdeki süresi artık doluyor ve Berent'e bir daha oyun boyu slug atamayacağım galiba. Evet, aşağıda C attempt atmış ve yakmış bile çoktan. Hemen buraya çanağımı koydum. Double çanak koyuyoruz bu arada. Biraz daha e, avantajlarımı farklı şeyler üzerinde kullanmaya başladım artık. Cebri tereddütle şey alma sebebim bu. Tamam. Bu arada barım şu an doksan dokuz ya. Eğer bir süre kimseyi stoklayamazsam bar tekrardan reset yiyecek arkadaşlar. O yüzden onu da göz önünde bulundurarak oyunumu oynamalıyım ve hemen birilerini stoklamalıyım. Şöyle burayı kırdım. C daha önce astığım hooklardan bir tanesi ve yaralı, bir daha oyun boyunca iyileşemeyecek. O yüzden onu burada düz kovmaya tercih ediyorum. Elimdeki medkit'e bakıyorum. Bana fake atacağını anladım. Medkit kaybolmadığı için burada da hasarımı verdim. Neden müzik çalmıyor hiçbir fikrim yok ama. Hemen kaldıralım C'yi. C'yi ikinci defa asmış olacağım böylelikle ve onu artık bırakmam, rahat bırakmam lazım. Asmamam lazım. O yüzden birazcık etrafta oynamayı tercih edeceğim. Bir önceki videodaki hatanın aynısına da düşmemeye özen göstereceğim bu arada. Bir önceki videoda hatırlarsanız bayağı sıkıntı şeyler olmuştu. C'yi sırf asamadım diye bir kişi daha hook'tan kaçabilmişti. Şöyle direkt charge'ladım.
Nereye gitti? Oğlum ayak izleri öyle bir kayboluyor ki bir şey oluyor ki. Ya da var mı bilmiyorum şu an onlarda bu avantaj ama psikolojik baskı yani. Kaybettim adamı gözümün önünde. Hemen kıralım şunu hızlı bir şekilde, gayet iyi. Şimdi burada sağ tıkı yine charge'layacağım. Özelliğim geldiği gibi ama palet yetişti. Bir tane daha kırdık o zaman. Bu palet kırma işi bayağı güzel bu arada. Yani devamında rahatça da şey yapabiliyorum. Şöyle Allah, o kadar yavaşlayacağımı hesaplamamıştım. Abi B, C, C beni fena bozuyor şu anda ya. Şöyle etraftan dolaşıp <laughs> abi çok çok gıcık. Ve C'yi öldüremiyor olmak bayağı zarar veriyor bana. Şöyle içeriye doğru sok atmayı deneyeyim. Bayağı bela ya. Tünel, tünel atamıyorum ya. Bunu gelip benim üzerimde abuse'luyor. Şerefsizce. Öldüreceğim, bırakacağım takım üç kişi, o zaman ne olacak acaba? Bir de öyle mi denesek ya? Gıcık oldum şu an bu hareketi yapmasına. Nerede? Bu nereye gitti? Ha, ayak izleriyle alakalı şeyi... Ne oluyor lan, ne yapıyorsun? <laughs> Salak Berat, ne yapıyorsun lan? Lan manyak herif. Hemen şöyle level'ımızı alalım. Alamadık. Şimdi aldım, güzel. Abi C ölmeye çalışıyor ya. Oğlum hadi lan, hadi deneyelim. Gel. Gel Allah'ın belası. Neredesin? Gel. Gel seni oyundan çıkaracağım. Hiçbir jeneratörde vuramayacağım. Bunu kabul ediyorum. Bakalım ne olacak. Hadi gel bunu da deneyelim. Gıcık et. Çık lan oyundan. İzle arkadaşlarını. Salak. Deli etti ya. Gel bakalım sana da bir üç level alayım ben. Sana ne yapıyorum şimdi Fato? Bakalım ne olacak. Denemek istiyorum ben de. Bunu bana denettirdiği için teşekkür ederim. Şimdi Fato'nun üzerine gidelim. Dönemem ki burada. İmkanı... O dönermişim lan. Oha bayağı güzel geldim bu arada, biliyor musunuz? Bayağı bayağı iyi geldim. Şöyle sağ tıkı charge'ladım. Aa! Aa, salak kafasını soktu mal Fato. Hemen bunun üzerine de gidelim. Ayağı falan kırıldı çünkü. Of, jeneratörleri artık inanılmaz hızlı açıyorlar. Sadece Berent'i yerde bırakmamam lazım. Ona dikkat ederek oynamalıyım. Nis nis. Yattı Nis nis de. Berent orada. Bunları doksan saniye olduğu için yerde bırakabilirim. Ee, doksan saniye vaktim var yerden kalkmaları için. Şu an Slug'ı da test ediyoruz. Hemen iki level'a geçtim. Yok. Ee, o olmaz. O olmaz. Berent'i orada yakalayamam. Nissis barını doldurmasın. Sürünmeyi unutmuş. Yeni, yeni mekaniğe o da alışamamış. Bunu asayım. En azından hook'ta olurlarsa yerden kalkamazlar. Slug'la kazanamayacağım. Berent'i kovalarsam ikisi de kalkacaktı çünkü. Berent'in şu an Fato'ya yürümesi lazım. Ya da Fato'yu salıp yerden kalkmasına müsaade edip ee, Nisis'i almaya gelmesi lazım. İki tercihten birini yapacak. Fato salağı nereye sürünmüştür? Fato gibi düşünmem mümkün değil bu arada. Çünkü mal olmam gerekiyor. O kadar mal değilim. Onun, onun, onun kafasının içine düşünemiyorum şu an. Allah her yere sürünmüş olabilir. Ana binaya da sürünmüş olabilir. Base'e falan inmiş bile olabilir. Fato'dan her şeyi beklerim çünkü. Şimdi üç kişi kalmalarına karşı aldıkları bu buff ne kadar onlar için yeterli olacak?
Göreceğiz hep birlikte. Berent'i bulamıyorum. Berent kim bilir nerede. Şu an yüzde yirmi beş daha hızlı yapıyorlar jeneratörleri. Ve aa, Berent burada. Berent ne yapıyorsun lan? Jeneratörü bitirdin. Fato hala kalkmadı ama. Fato mal mı? Fato galiba mal. Yani Fato'da hepimiz Fato'da o mallığın olduğunu biliyoruz. Ha şimdi kalktı. Berent'e bir de dart falan bekledim istemsizce ama Berent'i yerde bırakamam. Berent'i bir kere yerde bıraktım çünkü ve o barı doldurdu. Bir daha Berent'e aynı şey yapamam. Oyunu bu şekilde döngüye almaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyiz? Göreceğiz. Bir kişi sürekli kovalayacağım. Jeneratörü oturtmamam lazım. Üç kişi kaldıkları için zaten teknik olarak jeneratörü oturamıyor olmaları lazım. Birini kovalayacağım. Biri kancada. Biri kancayı almaya geliyor falan filan. Bu döngüyü koruduğum sürece onlara jeneratörü yaptırmam ve aldıkları yüzde yirmi beş bu hafta boşa gider. Ben jeneratöre zarar da veremiyorum tabi. Benim için öyle bir dezavantaj da var. Herhangi bir jeneratöre şu anda vurmam yasak. Arkadan Nisis'in gelmesi lazım. Şu anda ya da Fatomo. Arkaya kaçan her kimse hook'a gelmesi lazım. Onu bir yandan gözetmeye çalışıyorum. Berent'i nereye astığımı unuttum lan bir an dedim nerede? Şuradaymış, gözümün önündeymiş. Tamam. Arkadaki jeneratörü yapıyor olabilir Nisis. Şu kapıyı bir kıralım. Şu kapıyı kırınca çünkü Fato'ya görüşüm açılacak. Bakalım geliyor mu? Gelmiyor. Hala gelmiyorlar. Bakalım hem camp atıyorum şu anda. Hem C, C'ye tünel attım. Hem de aynı zamanda slug da attım. Bu maç yapmamam gereken her yeni cezayı yaptım. Her şeyi yaptım. Bakalım ne olacak. Berent'in kolu açılsın. Ben Fato'yu oradan zonlamaya devam edeceğim. Nisis zaten şu site'de olduğuna eminim. Yani bu Fato'ysa eğer. Aa oğlum ne ara geldi Allah ya. Bu, bu, bunu, bu çok zor. Aa, stopta mı atamıyorum hilesiyle? Ne oluyor? Bu ne yapıyor burada? Gel buraya gel. Seni yiyeceğim burada gel. Nereye gidiyorsun sen? Oo, buldu palet kendine. Kıralım. İşte bu döngü şu an kırıldı arkadaşlar. Döngü kırıldığı için işimiz zor. üç level'a geçirdim kendimi. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama en azından bir level'a düşemiyorum. O yüzden bir level'ın süresi şey yani bitsin de mod bir level'a geri düşeyim. Biraz daha sessiz sessiz oynarsam çünkü oyunu daha faydalı olacak benim için. Tamam. Burada birini öldürebilirim. Zaten artık tünel münel hak getire yani. Her, herkes her istediğimi tünel atarım. Hatta Nisis'i bulursam. Aha buldum. Buldum. Ona tünel de atabilirim. Şu an beni engelleyecek hiçbir şey kalmadı. Yedim yiyeceğimi zaten bütün cezaları. Tamam bunu da elle kırayım. Çünkü özelliğim gelmemişti. Şimdi bunu da özelliğimle kırarım. Sonrasında mutlu mesut rahat rahat ederim diyecektim. Kıvrak kalmış. Okey. Abi bütün cezaları yiyerek oynamak da bir yandan yani kötü hissettiriyor. Abi bir level'a düşürdü beni. Hemen iki level yaptım kendimi. Bir C T L'ye bakar bu iş. Burada ne yapacaksın? Evirmeden dönecek misin? Nisis bana karşı burayı kazanamazsın ya sanki. Ne dedin o işe? Sen de düş. İki kişiye kalsınlar. Bakalım iki kişiye karşı yapabilecek miyim? Morimi atmıyorum.
Normal oynamak istiyorum ben de. Mori bana daha çok zaman kaybettirirdi. Astık bunu da buraya. Fato buralarda bir yerde bu jeneratörü yapıyor. Şu üst tarafta yapılıyor olabilir mi? Burada bakmam lazım. Şu an çanağım boş. Zaten bulaşıcı çalışmadı. O yüzden Fato buralarda... Aha. Birini gördüm. Berent'i gördüm. Gel bakayım seni stoklayayım. Ah, Berent'teymiş bu. Fato'ymuş. Fato'yu stoklayalım olsun. Berent'e gider üç level açarız. Hiç sıkıntı yok. Ama fulllemem lazım. Yarıda bırakırsam çünkü boşa gidecek. Fato göster lan kendini. Biraz daha. Sabit durarak stoklamam lazım bir de. Aha gördüm Berent'i de. Tamam ya, kilitlendi oyunlara. Tünel attık ama bak o kadar çok cezaya rağmen ee, oyunu oynayabildik yani. O kadar da elimiz kolumuz bağlanmadı sanki. Bir yerden sonra oyunu çünkü dengesini kurunca kazandık gibi oldu. Şöyle sağ tıkımı charge'ladım. Zınk, bayılttım. Berent'i yerde bırakamam. Bunu konuşmuştuk. O yüzden hemen Berent'i bir daha alıyorum. Ve Fato'nun üzerine gideceğim şimdi. Fato'yu görüyorum. O karşı köşeye doğru koşuyor. Sağ köşede. Hemen onun üzerine doğru gidelim. Ana binaya gireceğim ki sağdan mı soldan mı gittiğini ancak o zaman anlayabilirim. Sağdan gidersem çünkü soldan önüme bir anda çıkabilir ya da soldan dolaşıp gidebilir. Aha burada ağlıyor hala. Dolaba mı girdin? Yok, girmedi. Fato'nun oraya yetişmesi mümkün değil. Şu an burada ölecek artık. Kaçarı kalmadı. Bir level'da düşürecek beni. Hemen düştüğüm gibi C T L'e basıp iki level'a geri geçmeliyim. Hareket hızı kaybetmemek için. Aynen o fake'i git başka oyunda başka birine at dostum. Hemen o zaman öldürelim. Güzel. İlk maç bak geçenkinden ders aldık. Geçenki videoda yaşadığımız sıkıntıyı burada ders aldık ve J'yi tünelleyip öldürüp oyundan onları üç kişi bırakarak hayatta kalmaya çalıştık. Jay bunu abuse'lemeye çalıştı ama bu sefer elinde patladı. Geçenkinde o kazanmıştı. Şimdi bu sefer iş tersine döndü. Güzeldi, iyiydi. Ve <laughs> kalleşsin sen de. <laughs> Ve avantajları bu şekildeydi. Bu maç her şey serbest. Şimdi biraz daha büyük bir map'te biraz daha e, kuralları kısarak oynayacağız. Hadi ikinci maça let's go. Hadi bakalım geçtik ikinci maça arkadaşlar. Bu sefer jeneratörleri ben yıkım ve ölümsüze bıraktım. Yıkım biliyorsunuz ki buff yedi arkadaşlar. Buff'ı da şöyle oldu. Önceden yüzde yüzdü jeneratörleri geriletmesi. Şimdi yüzde yüz elli oldu. Map'i bu sefer bir önceki gibi e, Şövalyenin map'i açmadım. Çünkü Şövalyenin map'inde Myers kesin kaybeder. Öyle kocaman bir map'te map travel olmayan bir katil olarak hiçbir şey yapamazdım. O yüzden değiştirdim ve e, bu map'i açtım. Şöyle uzaklarda birileri var bu arada. Onları hemen şöyle bir uzaktan stalklayalım. Onlar orada artık çan mı çalıyorlar yine, ne yapıyorlar bilmiyorum ama bayağı iyi. Ben oralarda güzel bir stalk kastım. Ruin de var. Burada şimdi üç level'ımızı açalım. Şu palette oynayan arkadaşı ağlamaya çalışalım. Nerede? Abi dolaştın mı? Nereye, nereye gitti ya? Kaybettim yine ya. Bu ayak izi muhabbeti hiç hoşuma gitmedi he. Lightweight'le yeni ayak izi muhabbetini komboluyorlar. Ve ayak izi falan takip edemiyorum yani. Bayağı kötü oluyor. Kıralım bunu. Gayet güzel.
Burada yetişebilir miyim acaba bilmiyorum. Şu kapıyı kırmam lazım eğer kapı varsa burada. Kapıyı da kırdım. Dön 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 karakter dön. Tamam. Burada oynamayı deneyelim. Özelliğimle burada hasar verebilir miyim? Evet veririm. Gayet de güzel veririm. Bu arada boruyu aldım ve sapladım C'ye. Şöyle. Şimdi e, şöyle bir eklentim var. Sol üstteki mavi mavi eklenti var ya. Mavi eklenti şunu sağlıyor arkadaşlar artık. E, üç levelken e, yerden adam kaldırma hızımı yüzde kırk mı ne arttırıyor. Ben de bunu soldaki avantajla komboladım ve adamları hızlı hızlı çatır çatır yerden kaldırayım istedim. Hani daha daha rahat olsun, daha güzel olsun falan filan diye. Bu arada yüzde on hareket hızı da hissediliyor he. Bayağı güzel hissediliyor yani. yüzde on hareket hızı gayet iyi. Yürürken sol katarsanız biraz daha yavaş doluyor bar. O yüzden yürürken atmamaya özen göstermeniz lazım. Sabit durarak atmanız hep daha iyi. Ama tabii bazı durumlarda böyle yürümek zorunda kalıyoruz mecbur. Onlara da yapacak bir şey yok. Hook'u almışlar bile çoktan. Şöyle stoklayayım. Tamam. üç level artık geçebiliyorum. Dibine kadar birazcık daha sokulup sonra üç level açıp işini orada bitirmeye çalışacağım. Bir jeneratör daha bitti bu arada. Burada açalım. Sağ tıkımız bu tarz spotları çünkü bayağı kapatıyor. Allah devirdi. Ostan'ı yemek istemezdim. Berent. Berent, Berent, Berent. Hop. Hayır olmadı arkadaşlar. O kadar da dönmüyormuş. Oğlum nereye gitti ya bu salak? Mal. Niye spot salıyorsun salak herif? Burada sağ tıkı açacağım, devirmek zorunda. Gayet iyi. Billy'e karşı oynar gibi oynuyor şu anda. Artık da paletine kaçması lazım zaten. Kaçıyor da. Yetişeyim! Lan belası yetişemedim. Artık yetişeyim artık, bir palet bulmasan olmaz mı? Şöyle charge'ladım. Ah be oğlum be. Son anıydı. Özelliğin. Yetişmedi yine. Şöyle soklayalım. Birazcık yürüdüm. Biraz daha yürüdüm. Bayağı bir soğukalım. Ama map'te birazcık zorlanacağız gibi ya. Neyse ki Ruin var hala. En azından, en azından Ruin jeneratörleri falan eritiyor. Bir şeyler oluyor. Tabii ben Unique Hook'lardan aldığım buff'ı alamıyorum Ruin aldığım için. Aslında Ruin yeni metayı counterlıyor <laughs> diye. O yüzden mi acaba buffladılar ya? Olabilir he. O yüzden bufflamış olabilirler. Orada bir jeneratör oturdu mu? Biri yanımda hızlı jeneratör yapıyor bu arada. Bir gözüm onda. Tamam. Orada yine yedik kafaya. O jeneratör orada biri yapıyor hala. Aa, totemi mi kırdı lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu orada? Oğlum hepiniz de buradasınız. Allah'ın cezaları. Totemi kırdı orada biri. Oturmuş totem kırıyormuş. İnanılmaz. Neyse ki ölümsüz var hala. Totem yaşıyor da. Ruin. Ama kırdılar da yani. Gözümün önünde üç kişilermiş. Fark edemedim. Şöyle atılalım. Oh be, yetişmedi.
Belent'i kovalamamam lazım ya ama totemi de buldu şimdi. Bunlar ne yapıyor? Siz ne yapıyorsunuz? Ayı mı oynuyor burada? Şöyle charge'ladım. Koşalım üstüne. Oy! Ucundan değdi ha C'ye. Abi şimdi buff alamayacağım ama. C en son astığım adam olduğu için buff alamayacağım. Zaten Ruin çalışıyor. Buff almasam da olur aslında. Çok sıkıntı değil. Ya C bir şekilde kendini tünelletiyor var ya. Öldüreceğim bu çocuğu ya. Ne gerçek gerçekte bulacağım yani. Yapacağım bunu. Herif bela oldu. Musallat oldu başıma ya. Bu ne yapıyor? Kalkar mısın? Ben katilim. Ne dersin? Kalkmaya ne dersin? Beren totemi görmüştü. Niye kırmıyor? O totemi kırması lazım. Neden kırmıyor acaba? Ne deniyorlar acaba? Dertleri ne? Anlamadım. Herkes bir kulübeye kaçıyor ama kulübede totem var. Kırmıyor bile. Açalım mı burada? Açalım. Tamam, özelliğimizi açtık. Nisnis burada. Belent de diğer tarafta. Özelliğimi açtığım için Belent'i avlamaya çalışacağım. Şurada sağ tıkı charge'layalım. Koşalım üstüne. Seni bloklayacağım buradan ama. No no no. No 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 no. Dolaba girmek ister misin? Dolaba girmek ister misin? Yok, olmaz, o olmaz. <laughs> Bu bili testeresi değil ki. Sabaha kadar bekleyebiliyorum onunla. <laughs> Olmuyor. <laughs> Tamam Hasan. Oha, ne kadar hızlı kaldırdım lan. Acaba fullesem soldaki avantajı ta ne kadar fullleyeceğim. <coughs> Oy. Fena aslında. Aslında hızını da arttırıyor. Soldaki avantajın aynısını veriyor aslında yani. Baya baya güzel. Nisis'e geldik. Bir level atacak beni. Hemen iki level'a çıkardım kendimi. yüz on hareket hızım var. Ama palet bitse ben oyunumu oynasam mı? Palet bitirmeye ne dersiniz? Map'te biraz azalsa paletlerin sayısı falan bir şeyler olsa. Öyle mi yapacaksın Fato? Fato, sence bu işin formülü bu mu? Ah! Yetmedi yine. Gidelim oraya. İki level'a geri çıkardım kendimi hemen hızlıca. Şurada kimse yok. Orası... Ya bak ya. Ucube ya. Gerçekten ucube ya. Oturdu yine oraya ya. Heh, geçtim üç level'a. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Ya C! Kanka seni ben yine öldüreceğim. Sen bu sistemi abuse'lamaya çalışıyorsun. Ben seni yine lobiye yollayacağım. Oyunun sonu birini daha asarım. Ne yapayım artık yani? Kaderimiz buymuş diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bunu da kırdık. Bunu da kırdığım zaman burada kaçacak hiçbir yerin kalmayacak artık. Aha. Direkt devam ettin ha. Wink. Tamam. Güzel. Abi yüzde yirmi beş hızla bunlar geri kalan jeneratörleri bitirecek ama yapacak bir şey yok. Ruin, Ruin, Ruin'i artık kırmasalar da olur. Abi istiyorlarsa kırılabilirler. Ben zaten jeneratörlere hasar veremeyeceğim bu saatten sonra. Ayo. C neden öldü ve ben herhangi bir debuff'a ölünce mi alacağım? Astığım zaman bitmedi mi olay? Belki de ölünce alacağım. Emin değilim. Ruin hala jeneratörleri eritiyor çünkü. Yo, ben niye ceza yemedim? Ben ceza yemedim. bir, iki, üç, dört tane okum var. C arka arkaya astığım bir adam olmadığı için mi? Ya da çok mu kovaladım? Ne oldu ki? Niye niye ceza yemedim ben? Bak bunu anlamadım.
Yemem lazımdı. Benim ben şu an cezalı olmalıydım. Neden ceza yemediğimi bilmiyorum. Az önce jeneratörü hızlı vurdum çünkü bu karakter artık avcı modunda. Yani iki level'dayken ee, paletleri falan hızlı kırıyor. Öyle bir avantajı daha var yani. Eski iki level'dan biraz daha farklı. Şöyle bunu biraz daha stalklayalım o zaman. Kim bu? Berent mi? Berent'se kovalamak istemiyorum açıkçası. Gidip gidip Fato'yu falan kovalasam daha iyi. Berent'le uğraşacağım ama. Biraz daha stalklayalım. Biraz daha stalklayalım. Az kaldı. Heh. Ya orada Berent o orayı yedi. C full her şeyi yedi burada ama bu bir tane palet bırakmış. Ha Fato'ymuş lan bu zaten. Baksana Fato'nun oynayışa bakın. Mal enayi. Gel buraya. Gel buraya, kafanı patlatacağım senin şimdi. Kanka bu bu avantaj ama yani yetti. Canıma canıma tak etti. Abi şu yerden kaldırma hızına baksanıza ya. Şey bir de sekiz değil daha. iki tane daha yük kazandı. yüz on daha da hızlanacak bu. Oh! Kancaya taktım taktım çocuğu. Taktım kancaya. Nesis uzaklaşıyor. Jeneratör hızı aldılar mı ya? Ama ben neden jeneratör cezası yemediğimi hala bilmiyorum. Ruin hala... Yok, Ruin çalışmıyor. Bu jeneratörü ben vurmuşum eriye. Ruin de çalışmıyor. Kırıldı çünkü. Hiçbir fikrim yok ya, anlamadım. Neden bu sefer ceza yemediğimi anlamadım bu arada. Gerçekten anlayamadım. Orada biri var. Hatta ikisi de orada. Tamam, şöyle stoklayalım. Bu bildirim onlar da alıyor bu arada. Belli bir seviye stokladığımın bildirimini onlara da gidiyor. Aha, yandan yılanlamaya çalışıyor da Berent'ciğim öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O hook'a ikimiz seninle birlikte gideceğiz. Ve seninle güzelce o hook takasını yapacağız. Öyle adam vererek, jeneratörleri kapatmaya çalışarak olmuyor iş. Ona izin vermeyeceğim. Bu sistemi bir uzatmayacağım size. Şu paleti kırayım. İki level'ım zaten. Tak tak hızlıca kırsın. Bayağı hızlıydı. Aman Allah'ım. Gözlerimi alamadım. O kadar hızlıydı ki. Nasıl kırıldı anlamadım. Anti camp var. Anti tünel var. Anti slug var. Ya bu ne ya bu? Ne ya? Bu kadarı fazla değil mi ya? <laughs> Bir tanesi yoruma şey yazmış. Abi bir sonraki güncellemede sandıktan keleş çıkacak, artık katilleri sıkabileceğiz yazmış. Çok haklı. O kadar haklı ki. O kadar haklı ki anlatamam. Tamam. Kolunu açtırdım. Ben hala kol açtırma işlemini yapabiliyorum. üç level'a da girdim şöyle. Buna doğru gider gibi yapacağım. Nisis de bu numarayı yiyecek. Buradan gelecek. Nisis! Gelsene. Niye gelmedin kız? Nisis öldürecektim seni. Ah! Şey. Bir hata oldu arkadaşlar orada. Olabilir. Öyle şeyler yaşanabilir. Kırmayacak. Tamam. Bir an hiç kırmayacak sandım. Bir an vazgeçti sandım bu olaydan. Oyun. Meğerse bir anda anlık nerf geldi ve onu kıramayacağımı düşünmeye başlamışım. Acaba hook'u aldım Berent. Bir gidelim. Hook'u aldı, altında heal'lı olabilir. Evet, hook'u almış. Ortada hala otuz altı saat sürdüğü için Elysium var. Buraya vuralım.
Fato'yu kovalamak istemiyorum. Ama Fato jeneratöre dokundu mu acaba? Onu da bilmiyorum. Ya bir level'a beni düşürmesem mi? Ben bir level'a, iki level'a düşürsem ben. Çünkü chase esnasında bir anda bir level'a düşünce afallıyorum. Sayın oyun. Ben de tüneli attım. Sen de çık oyundan. Gel buraya. Gel buraya, ben seni de çıkaracağım oyundan. Sen de git. Ben sonra kalanlarla akıllı uslu uslu oyunumu oynarım. Bak şimdi tünel attım sayacak. Çünkü Fato'nun üzerinde yuvarlak var. Ve ben ona rağmen asıyorum. Ben jeneratörleri bana şu an kapatacak. Evet. Şu an kapattı. Hmm. altı hook. altı, altı hook'un altında öldürdüğümde mi onlara hızı veriyor? Yoksa abi o sistem nasıl çalışıyor? Biz böyle okumamıştık. Bu okuduğumuzdan biraz farklı oldu şu anda her şey yaşananlar. Yani jeneratörleri vurma şu an kapandı. Bu ne yapıyor? Sen Berat sen var ya. Nissiz kaçsın. Sen kaçmayacaksın. Gel buraya. Pozitif ayrımcılık yapıyorum şu anda. Seni öldüreceğim. Nissiz kaçsın. O benim ortakım zaten. O kaçabilir. Onun kaçmasına müsaade. Sen bütün bu ucubeliğin ardından yaşamayacaksın ama. Tamam. Şimdi Nissiz Nissiz kaçsın. Söyle ona kaçsın. Nissiz. Bak Nissiz. Kaçman gerekiyor. Seni seni bağışladım. Seni bağışladım. Bana bunu yapma. Gidebilirsin. Özgürsün. Aç o kapıyı. Çık oyundan. Ben de bu ucubeyi moreliyim. Tamam, çıktı güzel. Gel şimdi gel. Yo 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 sen bu boruyu Berent sadece suratına değil. Heh. Heh, öyle. O boruyu alacaksın Berent. Burada videodayım diye anlatamıyorum. Sen beni çok iyi anladın dostum bence. Bence çok iyi anladın sen. Güzeldi. Bu sefer de üç kill alabildim. Ama mekanik anlamadım ya. C'yi öldürdüğümde C son astığım adam olmadığı için mi ölürken bana jeneratörler kapanmadı? Ama buna rağmen onlara yüzde yirmi beş hızı verdim mi? Vermedi mi? Bilmiyorum. Biraz garip bir olaydı. Neyse anlayacağız yavaş yavaş, oyuna geldiğinde anlayacağız. Avantajlar falan bu şekilde. Myers güncellemesi bu şekilde. Myers'ı nasıl buldunuz mutlaka yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yeni sistem hakkındaki yorumlarınızı da hala aşağı yorumlara bekliyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.